Asıl adı Yavuz Örten'di ama müzik dünyasına girerken Kerem Güney adını kullanmaya başlamıştı. Plaklarında çoğunlukla kendi bestelerini söylüyordu. Yarım Kalan Aşk ve Elveda Meyhaneci adlı şarkılarıyla dikkatleri üzerine çekmişti. Kendi tabiriyle asi bir gençti ve sol düşünceye yatkındı. 1977 yılının hemen başında yayımlanan Kerem Gibi ve Aldırma Gönül 45'liklerinde Güney'in Nazım Hikmet ve Sabahattin Ali şiirlerinden bestelediği iki şarkı vardı. Kerem Gibi 45'liğin A yüzündeydi ve plağın ön kapağına da sadece bu şarkının adı konulmuştu. Ancak asıl patlamayı plağın B yüzündeki Aldırma Gönül yapacaktı. Aldırma Gönül'ün sözleri Sabahattin Ali'nin Sinop cezaevinde yazdığı 5 bölümlük Hapishane Şarkısı adlı şiirinin 5. bölümüydü. Aldırma Gönül şarkısı 1977 yılı içerisinde önce Timur Selçuk, sonra Selda Bağcan ve Edip Akbayram tarafından plak yapıldı. Özellikle Edip Akbayram versiyonu büyük ses getirdi ve şarkı dilden dile dolaşmaya başladı. Aldırma Gönül, Gönül Akkor, Müzeyyen Senar, Gönül Yazar ve Ahmet Özhan gibi Türk müziği solistleri tarafından, sonrasında ise Bediye Akartürk, Ali Rıza Gündoğdu, Ümit Tokcan gibi Türk halk müziği sanatçıları tarafından plak yapıldı. Aldırma Gönül, kimileri için Hicaz makamında bir Türk müziği eseri, kimileri için sazlı sözlü bir türkü, kimileri için bir Anadolu pop örneği, kimileri içinse grevlerde, mitinglerde, eylemlerde çalınıp söylenecek bir slogan şarkıydı. Kerem Güney, 1+1 dergisinin 2 Nisan 2010 tarihli sayısında Derya Bengi ve Çiğdem Öztürk'e verdiği röportajda Aldırma Gönül'ü seslendirenler arasında en çok Timur Selçuk'u beğendiğini söylemiştir. 12 Eylül'den sonra içeri girdim. Niye bu şarkıyı yaptın, niye Allah'a sitem ettin diye hep bana sorup durdular. Aldırma Gönül, Sabahattin Ali şiirlerinin besteciler tarafından keşfedilmesini de sağladı ve sonrasında şairin sayısız şiiri bestelenerek şarkıya dönüştürüldü. Aldırma Gönül'ün şiirini, şairini, hatta bestecisini ve ilk söyleyenini de aşan yolculuğu ise o günlerden bugünlere kesintisiz devam etti.